Koşkoş yürü. Otur. Bekle. Aferin kızım. Bekle. Bekle. Yat. Bekle. Aferin kızıma. Ben bekle komutunu da genelde otur kalkla birlikte öğretiyorum. Evet Yemre T.V izleyenlerim, şu anda bekle komutunu göstereceğim. Otur. Bekle. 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 Otur. Bekle. Bekle. Aferin. Bu zor bir komuttur arkadaşlar. Bekle dediğiniz zaman köpeğin boyun tasmasını kullanıyorsanız beklemesi biraz zor oluyor. Onu tasmasız bir şekilde eğitmek daha rahat oluyor bekle komutu için. Bakın şu an bekliyor. Bir de yürü komutumuz var. Bekle komutundan sonra yürüye geçerken köpeğe en yakın olan ayak ileriye atılmasıyla yürü komutu verilir. Bunun sebebi ise köpeğin size şartlanmasıdır. Yani en yakın ayağınıza göre şartlanır. Bekle dediğinizde ise köpeğe en uzak ayağınızla harekete başlarsınız. Bakın bekle. Gördüğünüz gibi köpek bekliyor. Ama köpeğe yakın ayakla hareket etseydim o yürümesi gerektiğine şartlanıyordu. Yürü. Aferin. Aferin. Gel kızım. Bekle. Bakın köpeğimiz bekliyor. Havla. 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 Aferin kızıma. Aferin koşkoşa. Aferin kızım. Evet. Şimdi arkadaşlar artık yürüme eğitimine geçeceğim. Hatta şöyle tasmayı bırakalım. Daha rahat olsun. Hayvanımız rahat bir halde. Ama eğitim tasmasını çıkartmıyorum. Eğitimde olduğunu bilmesi için. Otur. Bekle. Otur. Bekle. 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 Aferin. Aferin kızıma. Aferin koşkoşa. Gel kızım. Otur. Bekle. Yat. Bekle. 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 Bakın bekle komutunu bozmaması için hiç onunla ilgilenmiyorum. Etrafa bakınıyorum. Sadece elim ona beklemesi gerektiğini söylüyor. O elimin işaretine bakıyor. Aferin kızım. Ve köpeğiniz bekle komutunda bekleyi bozmadığı zaman ona bir ödül vererek sevin. Hatta sevmeyi abartabilirsiniz. Pataküte sevebilirsiniz. Otur. Bekle.
Bekle. Bakın gözle beni takip ediyor. Nereye gidersem oraya bakıyor ama ben onunla göz teması kurmadığım müddetçe bekle komutunu bozmuyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Doğru olan bu. Bekleyi yaptıktan sonra hemen ödülünü veriyorum ve pataküte seviyorum arkadaşlar. Aferin koşkoşa. Aferin kızıma. İşte bu. Yat. Koşkoş yat. Bekle. Bakın gene bekle komutunu verdim ama bu sefer ona yakın olan ayağımla yürüdüğüm için hemen bekleyi bozdu. Bekle. Bekle. Bakın şimdi uzak olan ayağımla başladım. O yüzden bekle komutunda bozmadan beklemeye devam ediyor. İstediğiniz süre kadar bekledikten sonra, tabii bu ilk başlarda 1-2 dakika, sonra 15-20 dakika kadar olabilir. Ödülünü veriyorsunuz. Bakın benim köpeğim bekle komutunu uzun süre yerine getiremiyor şu an. O eğitimi tam yapmadığımız için tamamladığımız zaman bu da 15-20 dakika kadar veya yarım saat kadar kımıldamadan bekleyecek. Bekle komutunu bozmayacak. Yat. Bekle. Bekle. Yat. Bekle. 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 Aferin kızıma. İşte bu. Aferin koşkoşa. Dön. Dön. Aferin. İşte bu. Aferin kızıma. Aferin. Aferin koşkoşa. Hadi kalk. Zıpla. Kızım koş koş. Zıpla. Merhaba. Merhaba. Aferin kızıma. İşte bu. Aferin koşkoşa. Aferin kızıma. Gördüğünüz gibi komutu söylüyorsunuz. Yaptıktan sonra ödülü veriyorsunuz. Her şey bu kadar basit. Bekle. Bekle. Merhaba. Merhaba kızım. Merhaba. Aferin kızıma. Aferin koşkoşa. Merhaba. Pati ver. Merhaba. Aferin kızıma. Merhaba. Aferin.